En son bir tane video yayınladım. Dedim ki bu videoda görüyorsun zaten. Dedim bu videoda iki şey beni rahatsız ediyor. Siz de rahatsız eden varsa dedim bana yazın, yorumlarda yazın diye. Şimdi ben bu videoda beni rahatsız eden şeyi söyleyeceğim. Bir, orada bir bayan var. İngiliz bir erkek onu öpmeye çalışıyor. Yani kendi de o cesareti buluyor. Bu psikolojinin altında ne var biliyor musun? Batı'nın bizi küçük görme. Ha bu arada mesela bazılarının kafanıza işte siz kendinizi Suriye'den, Pakistan'dan falan ayrı görüyorsunuz ya. Baksa yeminle Batı'ya göre Yunanistan'dan sonrası Orta Doğu'dur. Yani Orta Çağ gibi bir şey. Öyle bir coğrafya. Onların kafasında bu var. İkincisi ise abi o kadının böyle kahkahayla karşılık vermesi. Ulan bizlerden biri yani oradaki insanlardan biri yapsa var ya meydan dayağı yer. Haberlere çıkar, televizyona çıkar sapık diye bir daha şey yüzüne çıkamazdı ya. Kız vermezlerdi artık o derece. Onun da sebebi ne biliyor musun bak o psikolojinin altında abi. O batı insanını bir kendimizden daha daha büyük görüyoruz. Daha üstün görüyoruz. Mesela bir şey daha söyleyeyim. Bak burada buraya gelen sonradan gelen insanı kaç kişiyle tanıştım. Hepsi de ya abi böyle çok İngilizlerin olduğu yer böyle az Türkiye'den böyle az insanların olduğu bölge hangisi falan bak yeminle hemen hemen hepsi. 14 sene önce ben geldiğimde aynı mantıkta aynı zihniyet bende de vardı. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? O zaman bisiklet işini yapıyordum. Hani turistleri sağa sola. Sibel Can'ı aldım o bisiklete bindi. Bana Türkçe biliyor işte neresin falan. Ben dedim işte neresi demiştim ya. Litvanyalı falan demiştim. Yani Türkçe konuşmamıştım o kadar. Yani bizim o insanlardan falan bıkmışsın yani. Şey yapıyorsun. Aradan bunca zaman geçti abi. Şunu anladım. Abi biz var ya bak gerçekten biz çok güzel insanlarmışız. Bizim insanlar bak coğrafya çok kötü bir coğrafya. Sistem yönetilme şekli çok kötü. Eğitim yok, şey yok. Hani eğitim var da düşük bir eğitim şeye göre, batıya göre. Ama ona rağmen var ya ben bizim insanları buraya geldikten sonra sevmeye başladım. Gerçekten. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana mesela. Mesela geliyorlar ya buraya. Böyle %80'i bak %80'i böyle. İşte o çocuğum okula gitsin, bir şey olsun, bilim adamı olsun, futbolcu olsun, şey olsun böyle hepsinde bu var. Bakın bunu bir yere yazın. 10 sene sonra var ya, 10 sene sonra İngiliz patron bulamazsınız. Hep o sonradan gelen insanların çocukları olacak. Bak bunu bir yere yazın. Şimdiden böyle var da daha da çoğalacaklar. Şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendimize biraz daha saygı, insanımıza biraz daha küçümseyici gözle bakmayalım. Gerçekten çok güzel insanlarız. Ben bunu yeni yeni anlıyorum. Bir şey daha söyleyeceğim. En son mesela buraya gelirken hep kafamda şu vardı uçakta. Ulan inşallah gittiğim yerde böyle komşularım hep İngiliz olur işte böyle hiç Türkiye'dekini Türkiye'de Kürt, Türk var neyse işte hiçbirini istemiyorum ben ya. Hepsi İngiliz olsun diye böyle böyle dua ediyorum. Duam kabul oldu biliyor musun? Öyle bir yere denk geldim. Ama şu an aradan zaman geçti. Böyle iletişime geçiyorsun. Batı'yı tanıyorsun. İşte oradaki insanları tanıyorsun. Ne bileyim ondan sonra ha uyanıyorsun abi. Demek ki olay böyle değilmiş. Olay sadece tekrar söylüyorum zemin kötüymüş. Coğrafya yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.